Nefis yemek tariflerinden mayasız dereotlu poğaça tarifi. Yoğurma kabına oda sıcaklığındaki 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 adet yumurta ve 1 tatlı kaşığı tuzu alarak çırpalım. 1 kase rendelenmiş beyaz peynir ve doğranmış dereotunu ilave edip karıştıralım. 1,5 paket kabartma tozu ve yaklaşık 3,5 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamurdan parçalar alarak istediğimiz şekli verelim. Poğaçalarımızı pişirme kağıdı serili fırın tepsisine yerleştirelim. Üzerlerine yumurta sarısı sürerek çatal ile çizikler atalım. Susam serperek önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 25 dakika pişirelim. Fırından aldığımız poğaçalarımızın üzerini örterek dinlenmeye bırakalım. Biz bu ölçülerle 26 adet poğaça elde ettik. Şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.